Sanayi ve çevre kirliliğinden bahsedeceğiz. Sanayi devrimi ile beraber artan ihtiyaçlara göre üretim artmıştır. Üretimdeki bu artışla beraberinde dünyadaki kaynakların hızla tüketilmesine gidilmiştir. Kaynaklar tüketilirken üretim yapılır ve üretim yapılamamış ve çevrenin dengesi bozulmuştur. Ayrıca üretilen maddelerin atıklarının gelişigüzel çevreye bırakılması da çevreyi etkilemiştir. Örneğin deterjanlar, gübre, polimer maddeler, boyalar, tarım ilaçları gibi birçok madde üretilirken toprağı, havayı, suyu kirletecek maddeler de meydana gelmiştir. Yani atık maddeler bırakılması bu maddenin üretiminden çok sonraki süreci etkilemiştir arkadaşlar. Şimdi gübrelerin çevreye etkisinden bahsedecek olursak toprakta eksik ve alınamayacak durumda olan elementler kimyasal yollarla verilmesine toprağa gübreleme deniliyor. Ancak kimyasal gübreleme bazı problemleri vardır. Yoğun kimyasal gübreleme sonucu toprağın pH'ı değişir. Organizmaların çalışması engellenir. Bu da dengeyi direkt bozucu bir etki yapabiliyor. Yüksek oranda azotlu gübre kullanılması sonucu topraktan yıkanmalarla içme suları ve akarsulara karışan nitrat miktarları artar. Fosforlu gübrelerin yüzey akışlarıyla taşınmaları sonucu içme suları ve diğer akarsularda bulunan fosfat miktarı yükselir ki bunlar istenmeyen şeylerdir arkadaşlar. Kirliliğe sebep olur. Hele ki içme sularında. Deterjanların çevreye etkisine baktığımızda ise sabun ve deterjanlar temizleyici özellik gösteren maddelerdir. Bunların içerisinde bulunan yüzey aktif maddeler var. Deterjan yapımında kullanılan bazı yüzey aktif maddeler, örneğin dodesil benzen yüzey aktif maddesi, benzen içeriyor arkadaşlar. Yani halkalı bir yapıdır. Bu sağlam bir halkalı yapıdır ve toprakta bozulması çok uzun süre alır. İşte bu kimyasal yapıdaki sağlam halkalı gruplar içerdiğinden dolayı su ve toprakta bakteri ve enzimlerin etkisiyle güç olarak bozulmakta ve doğada giderek bu deterjanlar birikmektedir. Sodyum hidroksit, sudkostik adı verilen bir maddedir arkadaşlar. Sabun yapımında kullanılır. Kağıt, selüloz, viskoz ipeği, sentetik boya, alüminyum, petrol rafinerisi ve petrol kimya endüstrisinde de kullanılan bir maddedir. Sülfürik asit, simya döneminde adlandırılan zaç yağı, günümüzün en önemli endüstriyel kimyasal maddelerindendir. Boyar maddelerden gübrelere, metalürji ve plastiklere kadar birçok endüstride kullanılan bir maddedir arkadaşlar.
Sodyum sülfüre geldiğimizde ise dericilikte tüyleri deriden dökmekte ve kağıt hamurunun hazırlanmasında kullanılır. Çevreye bırakıldığı zaman suyu ve toprağı kirleterek canlılar üzerinde toksik etki yapar. Sodyum karbonat, kromat dediğimizde ise sodyum dikromatla birlikte krom kaplama işleminde kullanılır. Zehirleyici kimyasal olduğunda toprak ve su için önemli bir kirleticidir. Ayrıca yükseltgen olduğundan doğada birçok maddenin yapısı bozularak canlı sağlığı için zararlı maddeler oluşturur. Sodyum sülfür, sodyum kromat, sülfürik asit, sodyum hidroksit gibi maddeler kullanıldıkları ortamlarda çok uzun süre kalıcı olduklarında ve biyolojik olarak parçalanmadıkları için çevre kirliliğine sebep olurlar. Kimyasal maddeler verdikleri zararlar açısından atmosfer kirletici, su kirletici, toprak kirletici olarak çeşitli gruplara ayrılırlar. Biyolojik olarak kendi kendine ayrışmayan ya da çok uzun yıllarda ayrışan zararlı maddeler vardır. Bunlar kaynakları, bunu çevreye yayan kaynaklara baktığımızda evler, iş yerleri, araçlar, petrol açığa çıkartıyor. Kalitesiz kömür gibi fosil yakıtların aşırı ve bilinçsiz tüketilmesi arkadaşlar bunların etrafa çok miktarda yayılmasını sağlıyor. Sanayi atıkları, evsel atıkların gelişigüzel bırakılması gene çevre kirliliğine zarar veriyor. Nükleer silahlar, nükleer reaktörler, nükleer denemeler gibi etmenler radyasyonun yayılmasına sebep oluyor ki bunlar yüzyıllar boyunca etkisini devam ettirecek kirliliklerdir. Kimyasal ve biyolojik silahların kullanılması, bilinçsiz gereksiz tarım ilaçlarının verilmesi, böcek öldürücülerin, soğutucu spreylerin kullanımı gene çevreye verilen zararlardır. Bunlar ozon tabakasına kadar zarar verebiliyor. Çevremizi kirleten çok çeşitli kimyasal maddeler vardır arkadaşlar. Bunlar arasında dioksin, dieldrin ve öteki tarım ilaçları, hidrolik yağ, plastik yapımında kullanılan poliklorodifenil sayılabilir. Kadmiyum, kobalt, çinko, kurşun, nikel, civa da aynı zamanda canlıların vücudunda birikerek insan ve hayvan sağlığını olumsuz yönde etkiliyor arkadaşlar. O yüzden bu böcek ilaçlarını kullanımlarında çok dikkatli olunması gerekiyor. Hava kirliliğine geldiğimizde tozlar, zehirli gazlar, sera gazları, ozon tüketen gazlar hava kirliliği oluşturan maddelerdir. Arkadaşlar hepimizin bildiği gibi fabrika bacalarından çıkan duman, motorlu taşıtlardan egzoz gazları hava kirliliğini oluşturan bir kere temel etken maddelerdir. Kömür, petrol gibi yakıtların dumanındaki kükürt dioksit havadaki su buharı ile etkileşiyor.
Ve sülfürik asite dönüyor. Arkadaşlar bu sülfürik asite döndüğünde işte asit yağmuru olarak yağmış oluyor. Yani hava akımıyla sürüklenen duman yüzlerce kilometre uzakta bile asit yağmuruna sebep olabiliyor. O zaman kullanılan fabrika bacalarından ya da egzoz gazlarından çıkan bu gazlar çevreye zarar verebilir. O yüzden filtreleme yapılması gerekiyor. Asit yağmuru suların asitlik derecesini artırarak canlılara zarar veriyor. Ormanları yok ederek çölleşmeye neden oluyor. Taş ve tuğlaları aşındırarak da yapılara gene zarar veriyor. Havanın kirlenmesinin bir başka tehlikeli sonucu da atmosferin yüksek katmanlarındaki karbondioksit tabakasının oluşmasıdır arkadaşlar. Kömür, odun, mazot gibi yakıtların yanmasıyla açığa karbondioksit çıkıyor. Ve bu karbondioksit yeryüzünden yansıyan güneş ışınların dünya dışına çıkmasını engelleyerek atmosferin ısınmasına sebep oluyor. Yani dünyanın üzerinde bir katman daha oluşturuyor bu karbondioksit tabakası. Şimdi buradaki gazlar dışarı çıkamıyor. Dünya dışına çıkamadığı için gaz birikimi oluyor ve burada küresel ısınma meydana gelir arkadaşlar. Yani sera etkisi yapan gazlar oluyor, küresel ısınma oluyor. Küresel ısınma buzulların erimesine, iklimin değişikliğine sebep oluyor. Su kirliliğine sebep olan maddelerde deterjanlar, boyalar, gübreler, böcek öldürücü ilaçlar ya da sülfürik asit, hidroklorik asit gibi asitle, sodyum hidroksit bazı, sodyum karbonat tuzu, ağır metal katyonlarını sayabiliriz. Yani çevreye zarar verecek birçok kimyasal vardır arkadaşlar. Doğal çevrenin önemli bir kısmını oluşturan su ortamlarında, işte akarsularda, göllerde, denizlerde, ayrıca içme sularının çeşitli etkenlerle insanlar başta olmak üzere diğer canlıların yaşamını da olumsuz yönde etkiliyor. Gübrelerdeki kimyasal maddeler toprağı kirletiyor. Topraktan akarsulara geçerek su kaynaklarını kirletiyor. İşte denizde topaklanarak ötrofikasyona neden oluyor. Yani dolaylı kirlenmeler de bu süreçte meydana geliyor. Suları kirleten en önemli kirletici gruplarından bir tanesi de petrol ve türevleridir arkadaşlar. Petrol ve türevleri deyince deterjanlar da bu gruba dahildir. O zaman çoğunlukla petrokimya endüstrisi, rafineleri, taşımacılık yapılan yerlerde sulara karışıyor. Bu kirlilik de su ortamındaki tüm yaşamı yok ediyor. O zaman bunların hepsi suyu kirletici etkilerdir. Toprak kirliliği, plastikler, ağır metaller, tarım ilaçları, gübreler, ağır hidrokarbonlar toprak kirliliği oluşturur ve toprağın fiziksel, kimyasal ve biyolojik dengelerinin bozulmasına sebep olur. İşte bu bozulmalara da biz toprak kirliliği adı veriyoruz. Endüstriyel atıklar direkt toprağa ve dolaylı olarak da havaya ve suya verildiğinde çevreyi kirletici etkiye yapıyorlar. Arkadaşlar DDT benzeri kimyasal maddeler, ağır metal tuzları, deterjanlar, sera gazları, kloroflorokarbonlar, plastikler, Klor, florlu polimerler toprakta çok uzun süre parçalanmadan kalırlar ve kaldıkları için toprağın geçirgenliğini azaltıp ekolojik dengenin bozulmasına sebep oluyorlar. O yüzden deterjanların ve DDT gibi böcek ilaçlarının özellikle kullanımına dikkat edilmesi gerekiyor. Bu yüzden de zaten birçok şeye kısıtlama getirilmiştir. Çevre ve endüstri enerji ilişkisine baktığımızda enerji kullanımı çevre etkileri gelişimi açısından değerlendirildiğinde arada güçlü bir etkileşim vardır. Yenilenebilir enerji kaynak kullanımının arttırılması çevre kirliliğini azalmasına sebep olur. Yani enerji kaynaklarının verimli kullanılması gerekmektedir. Arkadaşlar yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynağı diye bizim enerji kaynaklarımız ikiye ayrılıyor. Yenilenebilir enerji kaynakları tüketilir, enerji açığa çıkarılır ve sürdürülebilir bir gelişim gösteriyor. Ancak fosil yakıtları yani kömürü, petrolü kullandığımızda biz bunları tüketiyoruz, atık oluşuyor, çevre kirleniyor, iklim değişiyor, sıcaklık değişiyor ve çeşitli çevreye zararlar veriyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.